Evet figürcüler, hobicilerin kralları, From the Other Side'çı kardeşlerim. Nasılsınız? Ne var ne yok? Evet, bugün bir efsane daha. Farklı bir figüre, büyük bir figüre merhaba diyeceğiz. Ve sizi bir tarihe yolculuğa çıkaracağım. Persian Empire, yani çok bildiğimiz Pers İmparatorluğu, Farsların baba savaşçılarından birine bir merhaba çakacağız. Hikayeyi hemen isterseniz bu sefer değişik yapalım. Biraz daha hikayeyi öncelik verelim. Persian Empire, the historical regime of the Islamic Republic of Iran. Wow. Also known as the Achaemenid, Achaemenid Dynasty. Tamam. Hemen diyor ki bu zamanki İran İslam Cumhuriyeti'nin e, öncülü olan Pers İmparatorluğu. Milattan önce beş yüz elli üçte başlıyor, üç yüz otuza kadar devam ediyor. Büyük bir uygarlık diyor ve in the sixth century B C the Persians were ruled by the Kingdom of Media. Cyrus the Second established the Persian Empire, destroyed the Kingdom of Media, has become a successful kingdom. Wow. Yani bildiğimiz hikaye Pers İmparatorluğu'nun büyük genişlemesi ve o zaman aralığında yaklaşık bin yıl boyunca da hem e, Lidya'da hem Babil dediğimiz şu anki Mezopotamya ve Mısır topraklarında büyük bir hakimiyet kurduğunu söylüyor. Evet, figürümüz biraz sonra görünecek. Efsane figür dediğim gibi bunu yapan değişik bir şirket. Heng Toys'la sizi tanıştıracağım. Çin sanıyorum menşeli bir şirket. Heng Toys bize çok farklı, harika aslında bir kutuyla da bunu sunmuş. Kutunun ben dış kısımlarından size tabii ilk önce tanıtmayı yapıyorum. Bu arada bire altı ilk defa bu kadar büyük bir figürü size tanıtmış olacağım. bire altı yani bu figürün altı katı kişinin kendisi gibi düşünüyoruz. Biraz daha büyük arkadaşlarımız on beş yaş ve üzerine Heng Toys bunu tavsiye ediyor. Çünkü bu işi tam bir şekilde koleksiyon olarak ortaya koyacağız diyor. Çok da güzel aslında bir kapak olarak arka tarafta bildiğimiz o Pers İmparatorluğu'nun biraz da oryantal değişik kendine göre yüzünü resmetmiş. Güzel görünüyor. Tarih şu anda tam göremiyorum. Prince of Persia diyor bu arada, evet. Pers Prensi'nin farklı bir versiyonu olarak diyor. Bakalım siz kararınızı verin, neye benziyor, nasıl olacak. Heng Toys'a da mail atın isterseniz. <laughs> Sevmezseniz. Hadi bakalım başlayalım bu değişik harika figüre. Evet, küçük bir eleştiriyi tabii ben <clears throat> Heng Toys'da şöyle getireyim. Bunun içinden bir jelatin falan çıkmadı. Çok öyle plastik jelatinci bir insan değilim ama bazen böyle değişik hoş işlerde ve tabii ki çok değerli bir figürde. Bu değerli bir figür bu arada arkadaşlar. yüz euro bandında geçiyoruz artık bazı figürlerde. yüz elli iki yüz euro bandına yaklaşıyoruz. İndirimden aldığımı söyleyeyim. Ama yine yüz euro, yüz dolar üstü bir figür olarak şu anda Türkiye'de bulunabilir mi çok emin değilim. Ben Avrupa piyasası Almanya üzerinden Space Figure denilen bir şirket üzerinden buluyorum bu arada. Evet, babayı açıyoruz. Baba dediğim gibi çok jelatinli ve ne yazık ki plastik kaplı bir şekilde gelmiyor bize. Ama şu sevdiğim hoş, e, güzel materyali, yani biraz daha plastiğin farklı versiyonu görüyorsunuz. Evet, babayı bir altı demiştim. Yaklaşık kırk kırk beş elli santimetreye kadar varıyor. İlk intibam güzel aslında kutusu şeyi. Dediğim gibi şunların düşmesini falan engellemek için küçük şeyler yapılabilirmiş. Çünkü pıt diye böyle düşebilir diye düşündüm. Bana en azından Kazasız belasız gelmiş. Evet, ilk intibam güzel. Yani dünyanın en kaliteli plastiğini ne yazık ki kullanmamış bizim Çinli kardeşimiz, Heng Toys kardeşimiz ama hmm, en azından ilk intibam hoş ayrıntılara sahip figür karşıma çıkacak. Şimdi babayı bir de elime alayım, bakalım neler çıkacak. Tekrar kutuya döneceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık elli santimetrelik güzel harika bir babayla karşı karşıyayız. Oldukça büyük. Dediğim gibi daha çok yedi inç figürlerle çalıştığımız, on sekiz, on dokuz, yirmi santimetrelik figürlerle çalıştığımızı biliyoruz. Ama bu kardeşimizin yaklaşık kırk santimetre işte elli santimetre arasında aksesuarlarıyla yaklaşık iki katına yakın büyük bir figür olduğunu söyleyelim. Evet, ilk intibam yani yüzde yüz en iyi kalitede bir figür ne yazık ki değil. Dediğim gibi figürün zaten kutulanması, paketlenmesinde bir sıkıntı görmüştüm. Bir hasar, bir kusur yok diye düşünürken aslında varmış. Şu başlık, yani kafasına koyduğumuz şu başlığın şurasından uzanan aslında bir detay var. O da şu. Bu detayın şu şekilde sanıyorum veya şu şekilde başlığına monte edilmesi lazım. Belki ayrıyeten fonksiyonel monte edilebilir ama sanıyorum bu lehim yerinden biraz kopmuş çıkmış diye düşünüyorum. Ben bunu kopup çıkma versiyonuyla tabii şu şekilde takacağım ve bunu yapıştırmış olarak size belki ileriki videolarda tekrar göstereceğim. Ve aynı zamanda omuzluklardan da küçük deformasyonlar vesaire gördüm. Kutuda dediğim gibi bence paketlenmede hata fabrikada başlamış. O hata sonucunda benim elime ne yazık ki biraz kusurlu geldi. Sıkıntı yok. Yani bunlar tamir edilebilecek, figürün yüzde doksanını etkilemeyecek hususlar. Ama tabii malzeme kalitesinde de küçük sıkıntılar var. Ben örnek olarak bilgisayardan bu kalkanın biraz daha metalik, kendine göre bir edası olduğunu düşünürken şey yaptım ama plastik normal bir, e, tabii burada size e, görüntüden gösteremiyorum ama normal plastikten bahsediyoruz. Hatta basit plastik, boyamasında da altın güzel kakmalar olduğunu görüyoruz ama bunu da yine çok yakın baktığınızda biraz basite indirgediğini e, en azından şirketin Heng Toys'un söyleyebilirim. Eldeki plastik kalitesi dediğim gibi çok farklı şirketler açıyoruz. E, yani işi piyasada böyle e, binlerce figürü sunan bazı şirketler, McFarlane ne kadar bu kadar plastikte bazen şey yapmazken sanıyorum Heng Toys bundan binlerce değil çok daha az piyasaya sürmüştür. Bu kadar az piyasaya sürülen bazı figürlerde insan daha kaliteli e, işçilik bekleyebiliyor veya malzeme bekleyebiliyor. Bu tabii şirketlerin kendi politikası. Ama figürün tabii ben uzaktan her zaman şöyle bakışına baktığımda edası, Pers İmparatorluğu işte meşhur o askeri edayı da yansıtan bir, bize hatta Orta Doğu'ya yakın değil mi, Türklerimize Selçuklu dönemine ait detayları da, Osmanlı'ya ait hatta detayları da e, görmek beni sevindirdi. Bu tür tarz figürler çok piyasada yok biliyorsunuz arkadaşlar. Çinler hala bu konuda biraz ileride. Birkaç böyle daha şirketi vardı pahalıya satan. Evet, baktığımda işte şapkadaki detaylar, arka zırhtaki meşhur o e, kakmalar, altın, işte varak ne deniyor ona, farklı farklı motiflerin işlendiği ve tabi bunlar demir bu arada arkadaşlar. Oldukça demirimsi. E, figür elinize aldığınızda yaklaşık bir iki kiloluk figürden bahsediyorum. Oldukça da malzemeden aslında çok sakınılmamış. Ama en küçük detayları biraz tabi burada atlayınca iş bitiyor. Mesela buradan işte az önce düşen omuzumuz, e, şu da öyle çok hızlı düşebiliyor. Bunların şuradan mesela bağlantısı var.
Giysiyle. O bağlantı yerinden çok kolay kopabilmiş. Tamirini en de sonunda ben yapacağım. O konuda da şeyim yok. Ama işte çok ağır metal olduğu için dikkatli bir şekilde elimde tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yakından baktığımda figürün yüz kısmında çok yakına inmemek lazım. Gözler biraz kendini kaybetmiş. Azyatik küçük çekiklik de var ama gözler birbirine biraz daha yakın resmedilmiş. Ama her halükarda profesyonellik sakalından işte yüzüne kadar var. Bir versiyon daha vardı figürün, belki internette görürsünüz. O biraz daha az başarılı gibi görmüştüm. Bunda daha başarılı bir edayı yüzde görüyorum. Evet, yani zırhın zaten burada esas figüre albenisi kattığını söyleyebilirim. Zırhın altında da plastik, normal plastik olarak kullanılmış. Daha çok kıyafetle kaplı, e, işin içinde insan vücudunu göremediğimiz bir şey. Bu arada kumaş da oldukça güzel. Üzerimize giydiğimiz hoş bir kumaş gibi düşünebilirsiniz. Ve tabii figür Iron Studios gibi şey yapmıyor arkadaşlar. Büst figür yapmıyor. E, Heng Toys burada galiba e, aksiyon figürü yapıyor. Yani aksiyon figürde siz birçok yerinden, otuz yerinden değil ama işte on on beş yerinden oynatabiliyorsunuz. Kafada çok kısa bir e, incelik de ayrıntı eksikliği olabilir mi? Belki kopma gibi duygu alıyorsunuz ama o da çok üst düzey değil, yani büyük bir hata değil. Ve tabii en önemli parçası olan kılıç. Ben kılıcı böyle e, kınından çıkarmadım. Kınından bilmiyorum bu arada çıkıyor mu? Biraz zorlarsak çıkabiliyor. Ama kınından ben çıkarmadan seviyorum. Onu da hemen kemerine monte ettim. Kemerinde de farklı motifleri kendiniz kurabiliyorsunuz. Özetle arkadaşlar oldukça hoş, oldukça güzel bir Pers askerini, Pers veya işte prensini görmüş olduk. Bu Pers prensini ben on üzerinden dokuz vermek istiyorum. Çok harika bir tarihi detaylama var işin içinde. Ama tabii ki bir puan, hatta belki iki puan bazı arkadaşlar için kırılabilir. Çünkü detaylamalarda küçük eksikler çıkmış. Çünkü verdiğimiz fiyat dediğim gibi çok çok az bir fiyatta değildi. Heng Toys'a en azından bu tür bir tarihi gerçeklikte bize merhaba dediği için teşekkür ediyoruz. Yeni figürde Pers Baba'dan sonra bakalım hangisine devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Bay bay.